Oo, misafir abi.
<laughs> Hatunçe ne yapıyorsun sen orada?
Bir alabalık yedirdiler bana buradan.
<laughs>
Nereden?
Hem de alabalık.
Mustafa'nın şeyine sinirinden yedirdim buna alabalığı.
<laughs>
Bir şey yok.
Mustafa bu, bu, bu hafta geliyoruz, o bir hafta geliyoruz, piknik yapacağız. Balık yiyeceğiz, yok böyle olacak. Aa Mustafa ne zaman geliyor? Ya bunun kısmetiydi her şey.
Ya senin kısmetinmiş.
Evet.
Vallahi o bilmem nerede yediğim, Mavi Göl'de yediğimiz alakası yok.
Afiyet olsun. Senin nasibinmiş.
<laughs> Yani yani yapacak bir şey yok.
Senin nasibinmiş.
Yapacak bir şey yok.
Sizi de izledik bayağı, dürbünleri var abilerin de.
Biz... Evet.
Bütün gün izledim sizi.
Dürbün şart ya. Yukarıda aynısını dedim. Dürbün lazım ya. Ufak bir tane almam lazım şöyle bir şey.
Hey!
Tamam. İyi baktın mı?
Mustafa senin,
İyi bakmak da kelime.
Senin balıkları ben yedim.
senin şeyinden ha bu, bu hafta geliyoruz, piknik yapıyoruz, o bir hafta geliyoruz, bu
Tamam. Sana sana bir dakika viski getireceğim.
<laughs>
Şuraya
Viski var aşağıda.
nerede?
Kampta var.
Kampta ne yapacağım? Ben burada var da koşu. Ama bana bir kola nasıl ulaştıracaksın?
Yok, kola.
Yarın getirelim, bizde var işte dört.
Kola var.
Yarın getirelim.
Evet, kola yarın.
Yarın nasıl ulaştıracağım?
Yarın.